Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün eşimin özel isteği olarak tepsi kebabı yaptım. Yarım kilo kıymayla yani bir dört beş hatta altı kişiyi kadar doyurabileceğini düşünüyorum. Davet sofralarına çok yakışacaktır. Siz de deneyin mutlaka. Yarım demet maydanozu ince ince kıyıyorum. Bayağı ince kıyıyorum. Daha sonra aynı şekilde domatesleri, iki adet domates kullandım. iki adet yeşil biber kullandım. Eğer elinizde varsa bir adet de kapya biberi atabilirsiniz içine, aynı şekilde doğramak için. Bir adet soğanımı rendeden geçiriyorum. Siz isterseniz bu işlemler için robot da kullanabilirsiniz. Hepsini bir karıştırma kabımın içerisine aldım. Sonra yarım kilo kıymamı attım içerisine. Bir yemek kaşığı biber salçası ve domates salçası, baharatlarımı da ekleyip güzelce yoğuruyorum. Bir on dakika kadar yoğuruyorum ki bütün malzemeler birbirine girsin, iyice karışsın diye. Tepsimin dibine biber salçası sürüyorum. Daha sonra kıymamı alıyorum. Tepsime yayıyorum. Daha sonra üzerine patates, iki adet patates kullandım. Domates ve biberle süslüyorum. yüz seksen derecelik fan ayarında altmış dakika kadar fırında pişiriyorum. Kokusu, lezzeti inanılmaz güzel oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.